Tren istasyonunda.
Birden camdan çok parlak bir ışık sızar. Bir evsiz döndüğünde Prot'u görünce şok olur. O anda ışığın altında birdenbire ortaya çıkar. İki çocuk yaşlı bir kadını iterek çantasını çalar ve kaçar. Prot kadının ayağa kalkmasına yardım etmeye çalışır. Tam o sırada polis gelir ve onu soyguncu sanır. Evsiz adam ve yaşlı kadın hemen onun yapmadığını açıklar. Bir polis Prot'a yolculuk yapıp yapmadığını sorar, o da açıklar. Yeni geldiğini ve şimdilik yolculuğunun bittiğini. Polis valizi ve bileti hakkında sorduğunda Prot, valize ihtiyacı olmadığını söyler ve trenle gelmediğini. Ardından polis güneş gözlüğünü çıkarmasını ister ama gezegenin çok parlak olduğu gerekçesiyle reddeder. Bu tuhaf cevaplar, polisin onu tutuklamasına neden olur. Ayrıca evsiz adama da sorarlar. Prot'un hangi kapıdan çıktığını, adam da onlara herhangi bir kapıdan gelmediğini söyler. Bir ay sonra Manhattan Psikiyatri Enstitüsü'nde Doktor Mark, Ernie ile bir terapi seansı yapar. Dışarı çıkmaktan dehşete düşen bir adamla, ölümcül mikroplar yüzünden, Ernie maskesini çıkarmaz. Mark pencereyi kapatana kadar ve sürekli şikayet eder. Kafeterya yemeği gibi her yerde mikrop olmasından. Daha sonra yeni bir hasta nakledilir. Başka bir hastaneden Mark laboratuvara gider ve izler. Doktorlar ona bilgi vermeden önce kısa bir süre Pratt'ı. Polisler Pratt'ı hastaneye göndermiş.
Hallucinogenic zehirlenme şüphesiyle.
Ancak tüm testleri temiz çıkmış. Hastalık veya sarsıntı belirtileri de yok. Ona amnezi ve sanrı teşhisi konulmuş. Sürekli geldiğini iddia ettiği için. Başka bir gezegenden doktorlar yoğun bir şekilde ona ilaç vermiş ancak davranışlarında değişiklik olmamış. Bu da Mark'ı şok eder, kimlik bulamamışlar. Üzerinde herhangi bir eşya yoktu ve kayıp şahıs ihbarlarıyla eşleşmiyor. Ancak cebinde bazı kağıtlar buldular. Garip sembollerle dolu. Prot, Mark'ın ofisine götürülür ve hemen yorum yapar. Mark'ın konuşurken kullandığı ifadelere. Ayrıca bir kaseden kırmızı bir elma alır ve en sevdiği olduğunu söyler. Prot, herkesin deli olduğunu düşündüğünü biliyor ama deli olmadığına yemin ediyor. Biraz memleket özlemi çekiyor ve iddia ediyor ki, evi KAP adında bir gezegen. Orası 1000 ışık yılı uzaklıkta. Lira takım yıldızında, dünyaya gelmek için ışığın enerjisini kullandı ve bu hızın kat kat üstünde seyahat etti. Mark, neden insana benzediğini sorduğunda Prot açıklıyor. Burada insana benzediğini ama KAP'te bir KAP'li gibi göründüğünü, bu, dünyaya ilk gelişi değil ve gezegenleri merak ettiği için gelmeye devam ediyor. Ki bunlar hala evrimin ilk aşamalarındalar. Daha sonra, ortak odada, hasta Hovi, Prot'a gezegenini soruyor. Prot bazı betimlemeler paylaşıyor. 7 mor ay ve 2 güneş gibi bu arada.
Mark, eşi Rachel ve kızlarının yanına evine gider. Ancak hiçbir şeye dikkat etmez. Rachel'ın söylediklerine. Ertesi gün Mark, meslektaşlarıyla bir kayıt paylaşır. Prot ile yaptığı sohbetin 64 gezegende bulunduğunu ve dünyaya 4 yıl 9 ay önce geldiğini öğrenirler. Ayrıca 337 yaşında olduğunu iddia ediyor. Doktorlar olası bir teşhisi tartışırlar. Ancak akıllarına hiçbir şey gelmez. Verilen ilaçlara dirençli. Prot'a diğer hastanede. Mark, onun gerçekten uzaylı olup olmadığını merak eder. Diğerleri gülerler. Bir sonraki seansta Prot, muzu kabuğuyla birlikte yer. Mark K. Pakki ve bebekleri soruyor, böylece Pratt açıklıyor. Üreme süreçlerinin çok sancılı olduğunu, duraksıyor. Defterine bir şeyler yazmak için sohbetlerine ara veriyor. Çünkü ziyaret ettiği tüm yerlerin bir raporunu tutuyor. Seans sonrası Pratt ortak odaya geri dönüyor ve tüm hastalara isimleriyle selam veriyor. Bess cevap vermiyor ve Ernie kimseyle konuşmadığını açıklıyor. Çünkü ağzından duman çıkmasından korkuyor. O çocukken enstitüye getirilmişti. Evini yaktıktan sonra. Gerçi Howie, bunun bir elektrik yangını olduğunu söylüyor. Bu arada Doris hemşireye bağırıyor ve fırlatıyor. Odasından çıkmasını istediği için yüzüne yemek fırlatıyor. Odasından asla ayrılmadığını bilerek Pratt yaklaşıyor ve masasının iki kişilik hazırlandığını fark ediyor. Bu yüzden Doris'e katılıp katılamayacağını soruyor. Ona bir beyefendi diyor, saçını ve makyajını düzeltiyor. İtiraf ederken, laboratuvarda 11 yıldır birini beklediğini. Bir doktor Mark'a Pratt'in test sonuçlarını bildiriyor. Kesinlikle beyaz ışığa karşı bir hassasiyeti var ve tespit edebiliyor İnsanların yapamadığı ultraviyole ışınlarını. Bir sonraki seansta, Mark ışıkları kapatıyor ve panjurları çekiyor. Böylece Pratt sonunda güneş gözlüklerini çıkarıyor. Mark ona ailesini soruyor, ancak Pratt ifşa ediyor. Kendi gezegeninde çocukların herkes tarafından büyütüldüğünü ve aile olmadığını. Evlilik hükümet ve kanun da yok. Cezalandırmıyorlar yanlış yapan insanları, çünkü göze göz ilkesi aptalca bir politika olarak görülüyor. Bir aile toplantısı sırasında Mark kayınbiraderi Steve ile konuşuyor. Kendisi bir gök bilimci. Ondan bazı zor sorular istiyor. Pratt'in hikayesine meydan okumak için kullanabileceği. Bir süre sonra bir hemşire bilgilendiriyor. Mark Howie'nin saatlerdir pencereden kımıldamadığını fark eder. Mark onu kontrol ettiğinde Howie durumu açıklar. Mutluluğun mavi kuşunu aradığını söyler. Pratt'ın kendisine bunu yapmasını söylediğini ve bunun 3 görevin ilki olduğunu anlatır. Eğer tamamlarsa iyileşecekmiş Mark. Sonra pencereden bakar ve Pratt'ın getirmeyi başardığını görünce şok olur. Ernie'yi bahçeye getirmiş, hemen dışarı fırlar ve azarlar. Pratt'ı insanların tedavisine müdahale ettiği için. Pratt'ın bir hasta, kendisinin ise doktor olduğunu vurgular. Pratt nedenini merak eder Mark'ın şimdiye kadar kimseyi iyileştirmediğini söyler ve ona bazı kağıtlar uzatır. Üzerinde tüm astronomi sorularının cevapları vardır. Steve tüm cevapları aldığında bunları okuyunca şok olur çünkü Pratt sadece teleskoplu bir amatörün bilemeyeceği şeyler bilmektedir, hemen arar.
Mark'ı arar ve tüm bunları anlatır Mark. Astrofizikçilerden herhangi birinin kayıp olup olmadığını sorar. Mark'a tüm bunları anlatır Mark. Ama Steve böyle birini bilmemektedir. Günler geçtikçe Mark Pratt'ın davasına takıntılı hale gelir ve giderek ilerleme kaydedilemediği için sinirlenir. Hatta vakayı evde bile çalışır ve görmezden gelir. Ailesini bir akşam Mark, Pratt'ı rasathaneye götürmeye karar verir. Oradaki bilim insanları ona bir sürü soru sorarlar. Işıkta nasıl seyahat ettiğini görmek isterler ve Pratt sadece göz kırpar gidip geri geldiğini söyler. Bilim insanları onu ciddiye almaz ve daha fazla soru sorarlar. Bunun üzerine Pratt kullanır. Ekipmanlarını kullanarak çeşitli güneş sistemlerinin bir haritasını çizer ve bazı denklemler ekler. Bu denklemler birkaç astronomi problemini çözer ki insanlar bunları açıklayamamıştır. Herkes şoktadır ve anlam veremezler. Bu şeyleri nasıl bilebilir enstitüde?
Owinye.
Mavi kuşu görür ve heyecanla çığlık atar başlar. Tüm hastaları ve çalışanları toplamaya. Çok geçmeden pencerenin etrafında neşeyle bir kalabalık toplanmaya başlar. Mark bu karmaşanın ne olduğunu kontrol ettiğinde, Doris'in bile orada olduğunu görünce şaşırır. Akşam vakti kuşu görmeye geldiğini fark eder. Best, Pratt'ı ziyaret eder ve kendisinin mavi kuş olduğunu iddia eder. Bir süre sonra Sal, Pratt'tan ister ona ışık hızında seyahat etmeyi öğretmesini. Çünkü buradan ayrılmak istemektedir. 15 yıl boyunca önemli bir otelde kapıcılık yapmıştır. Ve bir gün her yerde korkunç bir koku almaya başlar. Her yerde. Onu enstitüye göndermişler ve 10 yıldır buradadır. Pratt, tanıştığı, kendisinden kötü koku gelmeyen tek kişidir. Bu yüzden Sal, Pratt'ın kendisine yardım edebileceğini düşünür. Pratt da ona kendi gezegenindeki güzel kokuları anlatır. Sal gitmek istediğini söyler, ancak Pratt netleştirir. Yanına sadece bir kişiyi geri götürebileceğini. Kısa süre sonra Mark şunu öğrenir. Neredeyse her hastanın kapaya gideceğini sandığını. Pratt güvence verir. Herkese sadece bir kişiyi alacağını söylediğini ve ayrılacağını duyurur. 27 Temmuz saat 05:51'de. Bu tarihi güvenlik nedenleriyle seçtiğini söyler. O gece Mark bir farkındalıkla uyanır. Ailesini umursamadan hemen ofisine koşar ve kontrol eder Pratt'ın seans kayıtlarını. Pratt dünyaya 4 yıl 9 ay 3 gün önce geldiğini söylemiştir Mark. Basit bir hesaplama yapar ve doğrular 27 Temmuz'un tam 5. yıl dönümü olacağını. Pratt'ın bu tarihte ayrılmak istemesinin nedeni budur. Mark, o tarihte travmatik bir olayın yaşanmış olması gerektiğini düşünür. Rachel onu azarlar. Bu saatte çalıştığı için ve sinirle ofisten ayrılır. 4 Temmuz günü, Mark'ın ailesi tekrar bir araya gelir ve Pratt'ı da onlara katılması için davet eder. Pratt hemen ailenin köpeğiyle arkadaşlık kurar. Ki köpek daha önce kimseyi sevmemiştir. Pratt çevirmeye başlar. Köpeğin ne dediğini, Böylece çocuklar ona daha iyi davranmaya başlasınlar. Öğle yemeği sırasında özel bir vejetaryen yemek sadece onun için hazırlanır çünkü et yemiyor. Prot harika zaman geçirir ve bazı fotoğraflara bakarak Mark'ın ilk evliliğinden bir oğlu olduğunu öğrenir. Artık onunla konuşmayan Rachel'a söyler kendi gezegeninde hiç aile olmadığını ve Rachel onun çok önemli bir şeyi kaçırdığını düşünür. Prot salıncaktaki kızlardan birine yardım ederken diğer çocuklar fıskiyeleri açar ve gürültü Prot'un donup kalmasına neden olur. Kız onu da oynamaya davet eder ama Prat, suyun içine girmemeleri gerektiğini söyleyerek onu geri çeker. Ailenin erkekleri Pratt'ı zapt etmek için koşarken, Rachel kızını oradan uzaklaştırır. Bir hemşire yatıştırıcı hazırlar ama Prat, fıskiyeleri kapattıklarında nihayet sakinleşir.
Elmal.
Turtadan bahseder ve hiçbir şey olmamış gibi masaya yürür. Ertesi gün Mark patronuna açıklamak zorunda kalır. Her şeyin bir kaza olduğunu ve yemin eder. Prot'un tehlikeli olmadığına, şunu teorileştirir. Suyun travmatik bir olayın anısını tetiklemiş olması gerektiğini ve bir regresyon egzersizi yapmak ister. Bu çok tehlikeli olabilir ama zamanının daraldığını hisseder. Mark Pratt'ı aramaya gider ve diğer hastalar ona gitmeden önce birkaç ülkeyi daha ziyaret etmek için ayrıldığını söyler. Ayrılmasından önce tüm doktor ekibi Pratt'ın binada olmadığını doğrulayınca paniğe kapılır ve yetkilileri ararlar. 3 gece sonra Mark barınakları aramaya devam eder ama sonuç alamaz ve masasında uyuyakalır. Ertesi sabah Mark pencereden dışarı bakar ve Pratt'ı bir ağaçta rahatça dinlenirken bulur. Pratt iddia eder ki birçok ülkeyi ziyaret ettiğini ve ayrılacağını duyurduğunu belirtir. Mark hipnozdan bahsettiğinde Pratt onu reddeder. Ama Mark, bunu yapmazsa üstleri onu sakinleştiricilerle dolduracak. Diğer doktorlar pencerenin arkasından izlerken Mark Pratt'ı hipnoz etmeye başlar ve ona sorar. Çocukluğunun önemli olaylarını Pratt hatırlar. En yakın arkadaşının babasının cenazesini. Ama adamın adını hatırlamaz bu baba. Çalıştığı mezbahada yaralanmış ve ölmüş. Daha sonra ama Pratt yeri söylemeyi reddeder. Açıkça çok rahatsız hissediyor ve nabzı çok hızlı bir şekilde yükselmeye başlar. Mark ziyaret etmek için bir soru sorar. Başka bir anıyı ve Pratt sakinleşir bahseder. En yakın arkadaşıyla yıldızlara baktıklarını, babasının teleskopuyla birlikte ve hala bir uzaylı olduğu konusunda ısrar eder. En yakın arkadaşı şu an pek iyi değil. Bu yüzden Pratt geri geldiğini görünce, hastasının yeniden rahatsız hissetmeye başladığını, yine Mark onu uyandırmaya karar verir ve Pratt hipnozun zaten gerçekleştiğini fark etmez. Daha sonra Mark sorar, sekreterinden kırsal bölgelerdeki mezbahaları aramasını. Açık gece gökyüzü olan bu arada hastalar Pratt ile kimin gideceği konusunda tartışıyorlar. Böylece Hoyi bir fikir bulur. Bir kompozisyon yazmaları gerekecek. Neden seçilmeleri gerektiğini kanıtlayan ve Pratt hepsini okumayı kabul eder. Kısa süre sonra Pratt tekrar hipnotize olmayı kabul eder. 1985'te en iyi arkadaşıyla olduğunu düşünür. Ama diğer çocuğun adını söylemeyi reddeder. Bu yüzden Mark ona Pete demeye karar verir.
O zamanlar Pet 17 Prat 175 T.
Pete'in hamile bir kız arkadaşı vardı, adı Sara ve geleceği hakkında panik yapıyordu. Pratt tekrar rahatsız olmaya başlar. Yine bu yüzden Mark farklı bir anı ister. 1991'de Pratt Pete'yi ziyaret etmek için geri döner. Mezbahada çalışan ve Sara ile evlenen. Bir süre sonra Mark revirdeki Ernie'yi kontrol etmeye çağrılıyor. Çünkü Howie onu uykusunda öldürmeye çalışmıştır. Mark endişeleniyor ama Ernie iyi olduğunu garanti ediyor. Hatta bunun harika olduğunu bile söylüyor. Howie onu boğarken Ernie nefes almayı keser. Bunun üzerine Howie onu revire koşturur ve hayata döndürür. Ernie uyandığında ölmenin senin kontrolünde olan bir şey olmadığını anlar. Bu yüzden ondan korkmanın hayatı boşa harcamak olduğunu düşünür. Artık Ernie harika hissediyor ve daha riskli şeyler yapmaya hazır. Kılçıklı balık yemek gibi şeyler. Ardından Mark Ernie'yi iyileştirdiğini tahmin eden Howie'yi kontrol eder. Bunun ikinci görevi olduğunu söylüyor. Pratt'tan gelen ikinci görevi ve kendisinin de iyileşmesi için sadece bir tane daha yapması gerekiyor. Ertesi gün Mark Pratt'ı tekrar hipnotize eder ve 27 Temmuz 1996 tarihini sorar. KPT olduğunu ancak PTT bir sorun olduğunu hisseder ve hemen dünyaya gider ve Pete'yi bulur. Nehre atlayarak kendini korkunç bir şey yüzünden silmeye çalışırken bulur. Ama Prot ne olduğunu söylemeyi reddeder ve hayati değerleri çıldırmaya başlar ancak Mark cevap istediği için onu uyandırmayı reddeder.
Annie Pratt.
Mark'ı iterek yere düşer ve büyük bir sinir krizi geçirir. Hemşireler onu sakinleştirmek için aceleyle içeri girer. Ancak Mark onları durdurur ve dikkatlice Pratt'a yaklaşarak onu uyandırır. Olay sırasında Pratt'ın ceplerinden bazı şeyler düşer. Bu yüzden Mark onları yerden alır. Eve giderken Mark fark eder cebinde hala Pratt'ın kaleminin olduğunu. Kaleme bakarken salva kelimesinde 505 numarasını bulur.
Emen.
Ankesörlü telefona koşar, birkaç arama yapar ve onaylar. 505'in New Mexico'nun alan kodu olduğunu, Salva'nın Salvation Army'nin, Kurtuluş Ordusu, kısaltması olduğunu fark ettikten sonra, ofise dönüyor ve bu bilgileri sekreterinin araştırmalarıyla birleştiriyor.
Neuir Kesiman VE.
Kurtuluş Ordusu'nun olduğu bir yer arayarak Guadalupe bölgesini buluyorlar. 27 Temmuz 1996 tarihli haberlerde Robert Porter adında bir adamın boğulduğunu okuyorlar. Mark hemen Guadalupe'ye uçuyor. Bölgesine gidiyor ve Şerif'e davayı soruyor. Robert'ın akıllı ve iyi biri olduğunu, eşi ve çocuğuyla kasabanın dışında yaşadığını öğreniyor. Şerif Mark'ı Robert'ın eski evine götürüyor ve olanları anlatıyor. Bir suçlu eve girmiş. Robert'ın karısından faydalanmış. Sonra da hem karısını hem de kızını öldürmüş. Robert işten eve geldiğinde sevdiklerinin cesetlerini bulmuş. O kadar sinirlenmiş ki suçluyu öldürmüş. Boynunu kırarak evin dışında öldürmüş. Mark aynı kendi bahçesindeki gibi fıskiyeler ve bir salıncak görüyor ve Robert'ın kanlı ellerini orada yıkadığını hayal ediyor. Ardından Şerif Mark'ı nehre götürüyor ve Robert'ın kıyafetlerini buldukları yeri gösteriyor.
Robert'ın intihar ettiğini düşünüyorlar. Ancak ceset asla bulunamamış. 27 Temmuz'da hastalar tüm denemeleri toplamak için küçük bir parti veriyor ve Pratt'a veda ediyorlar. Mark son bir içki için onu ofisine çağırıyor. Pratt K-Park'ta kimsenin onu özlemediğini, ancak dünyada özleneceği hissine kapıldığını söylüyor. Mark'a oğlunu aramasını ve işleri düzeltmesini söylüyor Mark. Ona bir lise yıllığını gösteriyor. Robert Porter'ın fotoğrafının olduğu bir lise yıllığını gösteriyor ve tamamen aynı göründüklerini doğruluyor. Mark aynı kişi olduklarını söylediğinde Pratt bunu reddediyor ve Mark'tan kendisi gittikten sonra Robert'a iyi bakmasını istiyor. Sonrasında Pratt partiye katılır Sal seçilmiş kişinin kim olduğunu bilmek ister ve Pratt erken yatanlara ekstra puan vereceğini söyler. Böylece herkes odalarına hücum eder. Bess çıkarken buruşuk makalesini masanın üstüne düşürür. Howie son görevini sormak için kalır.
Pratt.
Ona burada kalmasını ve her şeye hazır olmasını söyler. Ardından Howie, makaleleri ona uzatır. O da odasına gitmeden önce
Pratt et clé.
Bess'in bıraktığı kağıt yığının üstünde. Bu sırada Mark'ı Rachel ziyaret eder. Ona yiyecek getirmiştir. Minnettar kalır ve daha iyi bir eş olmaya gayret eder. Gecenin tam ortasında, şehrin üzerinde ışıklar titrer. Birkaç saat sonra, Mark, uyuyakaldığını ve saatin 5:51'e yaklaştığını anlar. Aşağı kata koşarken şunu fark eder. Güneşin yavaşça yükseldiğini ve anlar ki, Pratt ayrılış saati olarak gün doğumunu seçmiştir. Onun odasında, Pratt gözlüklerini çıkarır ve pencereye dik dik bakar. Kapıyı bekleyen hemşire, onun kımıldadığını fark eder. Ancak tam o anda güvenlik kameraları devre dışı kalır. Mark odaya ulaştığında, Pratt hiçbir yerde yoktur. Daha yakından bakınca ortaya çıkar ki, bilinci kapalı bedeni yatağın altındadır. Hemşireler cesedi bir sedyeyle dışarı taşır ve diğer hastalar şaşkındır. Çünkü onu artık Pratt olarak görmezler. Ernie, Pratt'ın gittiğini söyler ve grup aniden şunu fark eder. Bess ortadan kaybolmuştur. Odasına koşarlar ve yatağında makalesini bulurlar. Howie, onun seçilmiş kişi olduğunu doğrulamak için okur ve son sayfada "Benim bir yuvam yok" mesajı görülür. Günler geçerken Mark, Robert'ın katatonik haliyle ilgilenmeye devam eder. Çünkü Pratt ondan bunu rica etmiştir. Adam canlıdır ama hareket etmez veya konuşmaz. Ortaya çıkar ki Pratt, en iyi arkadaşının bedenini kullanan bir uzaylıdır. Dünyaya inmek için kendini yok ettikten sonra, Robert'ın kişiliği, fıskiyeler travmayı tetiklediğinde ortaya çıktı.
VE Hypnose Pro.
KPE sadece bir kişiyi götürebileceğini söyledi. Yeni bir vücuda ihtiyacı olduğu için Mark Robert'a anlatır. Tüm hastaların nasıl olduğunu anlatan hikayeleri, onun sayesinde daha iyi olduklarını ve Bess'in işten sonra hiç bulunamadığını anlatır. Mark istasyona gider ve nihayet cesaretini toplar. Oğluyla yeniden birleşmeye yetecek kadar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle daha fazla video izleyebilmek için. İzlediğiniz için teşekkürler.